Benim adım Cemil.
Üstünüzde oturuyorlar efendim, komşunuz.
Ha.
Ha öyle ya, özür dilerim, tanıyamadım birden.
Benim adım Cemil. Çıkarım. Buradan inerim. Dunkoflarda kahvemi içerim. Kızıl'da muayene olurum. Nerede bir daha?
Kapı kapalı. Nereden geldin sayın abim?
İskeleden.
Anam, yenge duymasın.
Duymaz. Yengen dikişte. Başını kaldıracak hali yok. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim. Örümcek adam gibisin.
Bayıldı. Kalk bırak o kitabı. Karıma bir şey olursa hepinizi yakarım.
Allah Allah.
Yakarım. Benim adım Cemil. Vakit geçiyor hadi. Ben doktor olsam dördüncü kat dedim şimdi.
Vay Cemil abi, geldin mi?
Geldim. Benim adım Cemil. Bundan sonra böyle. Dakika sektirmek yok. Jet gibi. İşimi bitirip geldim.
Helal olsun.
Bekletir miyim evde hasta karımı?
Vay be.
Şimdi iki lokma bir şey yeriz. Hemen işbaşı.
Siz içeri girin efendim.
Cemil dur.
Komandolar durmaz Sevim. Şuradan bir dalarım.
Durma hadi gel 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 Cemil gel.
Dalıyorum. Dikkat!
Dal sayın abim, gel vatandaşın kucağına.
Söylüyorum buyurun.
Oo Celil Bey, bira mı içiyorsunuz?
Yavaş duymasın kimse. Sevim'i uyuttum. Geceleri burada içiyorum artık.
Oo ne güzel, afiyet olsun. Çok ilginç bir yer keşfetmişsin Celilciğim, kutlarım seni.
Benim adım Cemil.
Aa, e,
Atlayın çabuk. Uzay yolculuğu. Sabri falan kalkmadan hadi.
atla ibrikçi.
Atalım mı?
Atarız isterseniz.
Hadi bakalım. Nesine?
Nesini isterseniz Celal Bey.
Cemil, Cemil.
Cemil Bey pardon, özür dilerim.
İçerim bir biranı.
Olabilir. Buyurun.
Hey savulun, Cemil geliyor. Hadi hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Sevim bakıyorlar mı arkamdan?
Bakıyorlar sayın abim. Bütün apartmanın gözü sende.
Baksınlar. Çok ararlar bu Cemil'i. Ağlayın arkamdan. Cemiller ölmez. Ölmez. Cemiller ölmez. Ölmez.